Merhaba arkadaşlar, bugün Asya RX 250'nin şanzımanını göstereceğim. Bu şekilde şanzıman milini söktük. Ya da komple dağıttık işte. Şu kısmı güzelce temizleyeceğiz. Bu dişlinin tuttuğum kısım. Zincire bağlanan dişli olan mil. Bu şekilde. Yine bunu toplayacağız. Dişlerimizde herhangi bir şey yok. Kırık falan. Olsaydı değiştirecektik, ona göre alacaktık. Bu şekilde. Şurada sekmanlar var. Bu da ayrılıyor. Ama problem olmadığı için ayırma gereği durmadım. Bak şurada sekmanı var. Bir tane sekmanı aldığınız zaman bu direkt çıkıyor. İçinde yatağı var. Bu şekilde herhangi bir problem yok. Baktık. Şöyle takmadan önce güzelce şu kısmını temizleyeceğiz. Güzelce. Ondan sonra toplayacağız. Şu şekilde burada yağlama kanalları var. Birinci parçamız bu şekilde buraya. Sonra yatağımız var. Şu şekilde takıyoruz. Bu şekilde. Şöyle iç kısmı öyle gelecek. Şu şekilde oturacak. Bunu ters takarsanız hop yatağa koyalım. Gene oturur ama bu işlevini yapamaz. Bak şu şekilde olur. Bak gördünüz mü? Tam geçmiyor. Geçmez yani. Geçiyor ama üstteki parçalar uyum sağlamayacak sonra. Bu şekilde olacak. Sonra pulumuzu takacağız. Bir tane pulumuz var. Sonra şöyle. Bunu da ters takma şansınız var. Onu da göstereyim şöyle. Bak şimdi. Ha, madem sırasını unuttunuz, tamam mı? Bak bu şekilde buraya girmiyor hiçbir şekilde. Bak bu şekilde buraya oturuyor. Yani şuraya da bakın. Bak zaten şeyle. Bu şekilde. Bu da hop şu şekilde olacak. Bunu takıyoruz. Bu şekilde. Hop geçmedi. Biraz geç geçiyor. Sonra bu arada bir tane pul var. Pulumuzu takalım. Şu şekilde. Biraz da lambayı yaklaştırayım, daha güzel gözüksün.
Bu şekilde bir tane pulumuz var. Lambanın yerini değiştirdim diye teyp bozuldu. Sonra bir tane yatak var. Şu şekilde yatağımızı takıyoruz. Bak şu dişlinin dış kısmı, şurada iç göbek. Bunu bu şekilde takıyoruz. Hop. Bak şu şekilde olacak. Bunun içine geçmesi lazım. Evet. Bu şekilde yaparsan ne değişir? Deneyelim. Nerede bir sıkıntı olacak bakalım. Ya da hiç bakmaya gerek yok. Bu şekilde olacak. Ben sizlere göstereyim. Arada pulumuz var. Kafalar karışmasın. Sonra öne yatağımız. Son bir pulumuz var. Kalın bir pul. Şu şekilde. Bu bu şekilde. Hop, çıktı. Bakalım öbür türlü. Nasıl, öyle miydi? Ne böyle takalım, ne fark olacak? Bakalım, değişiklik olsun ya. Evet, bak gördüğünüz gibi bu dişimize sürttü. Sırf meraktan yaptım yani. <laughs> Dedim acaba nasıl olur? Bu şekilde. Bu. Kısacası bu böyle. Birinci şanzıman takımı hazır. Şimdi gelelim ikinciye.
Bu da debriyaj tasına bir kısmı şu nerede? Şu kısmın debriyaj tasını tutuyor. Şu şekilde. Bu da işte onun aktarması. Şanzıman öbür mili. Şurada yine sekmanımız var. Ha, sökmek istesek bunu söküp devam edebiliriz. Üstündeki dişler sağlam olduğu için benim sökme gibi gereğim yok. Bunun altına yine bir tane daha sekman var. Şurada. Bu dişimiz de güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bu şekilde bu. Hop. Bir tane şuradan pulumuz, debriyaj tutan kısım burası. Şu şöyle. Bakın. Şurada bir tane pul var. Bu şekilde. Şimdi çeviriyorum öbür tarafına. Bu da böyle. Ama onu takmadan önce şu pulu unutmuyoruz. Hop, girmedi. Zaten bak burada yuvası da var. Şu şekilde. Sonra şunu takıyoruz ve en sonunda bunu takıyoruz. Bu şekilde. Ops. Bu da böyle. Yani şanzıman komple bundan ibaret. Takarken, yerine oturturken dikkat edin. Şu şekilde. Şimdi parça parça gidiyorum. Daha sonra işte, bunları bloğa oturtacağız. Şimdilik bu kadar. Şanzıman bu şekilde toplanıyor. Asya RX 250'nin şanzımanı böyle. Şuradaki pul sökerken genelde düşüyor karteli açarken. <laughs> Karıştırmayın bak, şu kalın pul buraya gelecek. Bu şekilde. Şanzıman açarken bu gözükmüyor. Kayboluyor. Yani bir anda başka bir yere düşüyor. Acaba diyorsunuz bu pul nerede? Bu çok karışıyor. Başka karışan şu mesela kartelin öbür tarafına yapışıyor. Sonra bir bakıyorsun tak diye düşüyor. Şu üstündeydi ben sökerken. Üstündeydi. O düşmedi. <laughs> Ama şu yapışık kaldıydı. Bunu sonradan fark ettim ben de. Sökerken dikkat edin. Şanzımanımız bu kadar. Motorumuzu yavaş yavaş toplayacağız. Karteli oturtacağım sonra. Bu şekilde.